Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer serimize devam ediyoruz. Çılgın serimize devam ediyoruz. Uçma challenge'ımıza devam ediyoruz. Bir önceki videomda dediğim gibi e, elimizde olan bütün araçları uçuracağım demiştim. İlk olarak bundan başlamayacağız. Şuradan bir garaja gelelim. Bir Tofaş'ı uçuralım arkadaşlar. He, Smart'ı da aldık bu arada. O zaman biz Smart'la uçalım. Bu efsane deli gibi uçar arkadaşlar. Küçük ya bir de araç arkadaşlar. Deli gibi uçar. O zaman o zaman arkadaşlar Smart'la olayımıza başlayalım. Başlamadan önce single play'i seçelim. City'yi seçelim buradan. Aracın içini de size göstereyim arkadaşlar. Deli bir kapışma bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Yarışmanın kazananı şu an belki de Smart olabilir. İçini de size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. İçini. İçi bu. Göstergelerimiz en fazla yüz basıyor. İçi bu, teybimiz falan var. Yan koltuğumuz var. İki kişilik bir araç arkadaşlar. Aracımızı gördünüz. Evet arkadaşlar. Hemen uçuş yerimize gidiyoruz ve bakalım nasıl uçacak hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar efsane bir uçuş gelebilir Smart'tan. Hazırsak hemen başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl uçacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Veriyorum gazı abi. Verdim gazı, gitti. Bakalım Smart'ın uçuşu nasıl olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, uçuş için üç, iki, bir. Obo! <laughs> Aynı jip gibi havaya kalktı. Yani jipin olduğu yere kadar geldi arkadaşlar. Önünü de yamultmuşuz. Çok güzel. Aracımız buraya kadar geldi. Bakalım Smart'ı geçebilen olacak mı? Yoksa hepsi aynı yere mi düşecek bilemiyoruz şu an. Evet. Buraya kadar geldi aracımız. Hemen Tofaş'la devam edelim isterseniz. Hemen Tofaş'ı çağırıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz videomuza. Bakalım bu Tofaş nasıl uçacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım ve gazla abi. Gazla abi. Gazla abi, gazla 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 abi, gazla gazla gazla. İnşallah iyi uçar. Aynı yerlere de düşebilir bilemiyorum ama.
Allah geçti. Geçti. Çok az bir farkla geçti diyebiliriz. Dur, araba şu an gidiyor. Burada durdu. Sürüklenme de olabiliyor arkadaşlar bu arada. Burada durdu. Smart da bu taraflara düşmüştü ama bakın. Smart şu yerde Tofaş'ın iz bıraktığı yere kadar düşmüştü. Onu biraz olsun geçti arkadaşlar. Belki de aynı yerde olabilir, bilemedim ama. Hani bana göre biraz geçti gibi geldi ama. Şu lastik izine kadar gelmişti Smart arkadaşlar. Bana göre geçti geldi. Gene yorumlar sizin. Belki de aynı noktalara düşmüşlerdir diye düşünüyorum. Evet. Üçüncü arabamız Ford Transit geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Ford Transit biraz yamuk durdu rampada ama herhalde inşallah uçmada biraz sıkıntı yaşayacak gibi gözüküyor ama umarım yaşamaz diye düşünüyorum. Evet. Üçüncü aracımız Ford Transit'i uçuracağız arkadaşlar. Evet. Biraz büyük, uçamayabilir. Biraz da panelvan bir araç arkadaşlar. Ee, uçamayabilir. Bakalım göreceğiz performansını. Bakalım nasıl olacak. Uçması nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Veriyoruz gazı. Haydi bismillah. Haydi bismillah, başladık. Başladık başladık başladık. Çok iyi hızlanma şu an. altmışla gidiyoruz. Oo! Dur dur dur. Dur, şu an araç hala gidiyor. Bakın gör, gördüyseniz. Yani şeyle aynı. Tofaş'ın düştüğü yerle aynı. Belki de Smart'la da düştüğü yerlere aynı olabilir arkadaşlar. Yani üçü de belki aynı noktalara da düşmüş olabilirler. Şu an hepsi aynı düştü neredeyse. Ford Transit buraya düştü. Ben şunu merak ettim. Acaba bir araç şu yola kadar düşecek mi? Çok merak ediyorum ama. Hep birlikte göreceğiz bakalım. İlerleyen dakikalarda göreceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk üç arabamızı tes tespit ettik. Bakalım uçmalarını gördük. Bakalım yeni bir araç varsa arkadaşlar. Bakacağım, eğer garajımızda yoksa e, paramız yeterse alacağız. Yoksa Ford Transit'le de videomuzu bitireceğiz. Hemen ben bakıyorum arkadaşlar yeni bir araç var mı diye.
Evet arkadaşlar. Biz Hummer'ı unutmuşuz arkadaşlar. Değişik şey oldu şu an. Biz bu Hummer'ı nasıl unuturuz ya? İnanılır gibi değil. Bu Hummer'ı unutmuşuz arkadaşlar. Neyse, en azından şu köprüye kadar geldik. Şimdi buradan uçacağız arkadaşlar. Bakalım uçabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan döneceğiz arkadaşlar. Hop, dönüşümüzü yaptık. Şuradan biraz geri geleyim. Şöyle geri geleyim. Gel abi geri. Gel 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 abi geri. Şimdi P'ye alalım. Ve uçuşumuzu gerçekleştirelim arkadaşlar. Bakalım bu Hummer'ımız uçacak mı? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Verdim gazı. Vallahi verdim arkadaşlar. Bakalım bir araç yola düşebilecek mi? Onu ben merak ettim şu an. Bir araç yola düşecek mi? Abi düştü. Düştü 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 düştü. Arkadaşlar bulunduğu noktaya bakın. Şu an Hummer şu patinajın olduğu yerdeydi galiba. Aynen şurası. Arkadaşlar Hummer rekor kırdı, rekor. Bütün diğer araçlar şu kıvrımlı yolda kalmıştı arkadaşlar ama Hummer tam yola düştü arkadaşlar. Yolun ortasına da diyebiliriz. Sen neysin be Hummer? Güzel bir performans geldi Hummer'dan. En uzağa uçan şu an için Hummer oldu arkadaşlar. Çok iyi bir performans sergiledi Hummer. Evet arkadaşlar, bir tane daha aracımız var. Ee, serçe e, galiba siyah serçe ya da Hacı Murat olabilir bir sonraki aracımız arkadaşlar. Tam emin değilim. Ee, şimdi o aracımıza geçiyoruz. Bakalım Hummer'ı geçebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki aracımız bu biraz serçeye benziyor ama tam emin olamadım. Serçe gibi herhalde, neyse. Hemen bir içine de bir bakalım arkadaşlar, aracımızın hemen içine. Evet, aracımız şu şekilde görüyorsunuz, direksiyonu falan. Bu şekilde arkadaşlar, içi bu aracımızın. Şimdi bununla bir yola bir çıkalım. Ee, yani daha doğrusu rampaya bir gidelim arkadaşlar. Şöyle bir gidelim rampaya. Dön dön abi, dön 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 dön. Evet arkadaşlar, ben rampaya gidip oradan devam edeceğiz videomuza arkadaşlar. Ben şimdi rampaya gidiyorum. Çok hızlı bir şekilde gidelim rampaya. Sonra hep birlikte uçuşunu görelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. E, serçemizi yerleştirdik. Artık serçemi yanlış da söyleyebilirim ismini ama ben şu an serçe diyeyim. Şimdi bu serçeyle arkadaşlar bakalım yola kadar düşüp Hummer'ı geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi veriyorum gazı abi. Verdim gazı. Gazla abi, gazla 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 abi, gazla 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 gazla. Haydi bakalım, haydi bakalım. Gazlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nereye kadar uçacak. Hazır mıyız arkadaşlar? Pek uçamayacak gibi derken zaten uçamadı. <laughs> Gördük, uçamadı. O zaman biz de şunu şöyle salı veririz arkadaşlar. Direkt rampadan götürmeyeceğim. Direkt şuradan salacağım arkadaşlar. Direkt rampaya kadar götürmeyeceğim. Şuradan. Heh. Buradan basacağız. Artık uçtuğu kadar uçacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi, pek uç, uçmayacak gibi. Oo! Dur, araç gidiyor. Sadece yön işaretlerini yapıyorum arkadaşlar. Sağa sola çeviriyorum arabayı. Hiçbir şekilde gaza basmıyorum. Tamam. Gaza bassam böyle olur zaten arkadaşlar. Basmıyorum. Aracın kaldığı nokta burası. Diğer araçlar gibi burada kaldı arkadaşlar. Yani Ford Transit, Tofaş, e, Smart hep onlar burada kalmıştı. Serçe de burada kaldı. En uzağa uçan Hummer oldu ve yarışmamızın kazananı Hummer oldu arkadaşlar. Şimdi bunu biraz yola alalım. Evet. Yarışmamızın kazananı Hummer oldu. Onu tebrik ediyoruz arkadaşlar. Şu aracımızı da yana alalım. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar. Yarışmamızın kazananı Hummer. Tebrik ediyoruz. Ve biz de videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.